ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz Tunus işi örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Yararlı ve açıklayıcı bir video olur. Hep birlikte yirmi ilmekle, yirmi zincirle Tunus işimize başlıyoruz. Tunus işi için Tunus tığına, şişine ihtiyacımız var. Ben üç buçuk nolu şişimi kullanıyorum. Uç kısmı tığ şeklinde. Zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. İstediğiniz uzunlukta, genişlikte yapabilirsiniz. Sayıların çift olması yeterli. yirmi tane zincir çekiyoruz. yirmi zincirimi çektim. İlk ilmeğim zaten yirminci zincirimin üzerinde takılı ve bundan sonra zincirlerimin üst kanatlarından birer ilmek alarak sıramı tamamlıyorum. İlk sıramız bu şekilde. Her kanattan birer ilmek alarak devam ediyor. Zincir sayımız kadar ilmeklerimiz ve tek tek geriye çekiyoruz. Doladık, içinden geçirdik. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde alarak başa kadar geliyoruz. Son ilmeğimizi de aldık ve ilk sıramızı tamamladık. Burada şişimi değiştiriyorum. Siz değiştirmeyin. Masaya çarptığı için. İlk ilmeğimin arka tarafından, arka kanadından alıyorum. Bu şekilde aldım. Bir kez artırıyorum. Hemen bu iki ilmeğimin arkasından gelen diğer iki ilmekle ilk ilmeğimin arkasından, pardon, ikisini birlikte alacağım.
Birinin arkasından, birinin ön kanadından alıyorum ve artırıyorum. Hemen sonraki iki ilmeğim, birinin arka kanadı, birinin ön taraf ve ikisini birlikte alıyorum. Tekrar artırdım. Arkadan ve önden ilmeğimi içinden geçirdim. Bu sıramı da bu şekilde alarak tamamlıyorum. Son iki ilmeğime de aynı işlemi yaptım. Önce kestiğim için sonra artırıyorum ve son ilmeğimi bir ve arkadaki kanatla birlikte alıyorum. Bundan sonra bütün ilmeklerimi başlangıçta yaptığım gibi tek tek artırmalarla birlikte tek tek örüyorum. Sıramızı tamamladık. İlk ilmeğim zaten şişimin üzerinde. Hemen arkasından gelen ilmeğimin arka tarafından alıyorum ve bu noktadan doladığım ipimi aldım ve yine tekrar bir kez doluyorum. Bu ilmeğimin arka tarafından aldım ve bir önceki sırada artırdığım ilmeğimin bu kısmından alıyorum ve tekrar artırıyorum. Yine aynı şekilde ilmeğimin arka kanadı ve artırdığım kısım. Tekrar artırıyorum. Düz olan ilmeğimizin arka tarafından alıyoruz ve bir önceki sırada artırdığımız ilmeğin içinden ikisini birlikte alıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Son ilmeğimi de yine aynı şekilde aldım. Artırma işlemimi yapıyorum. Ve tek kanadı, iki kanadı pardon, tek ilmek olarak aldım ve tek tek geriye doğru örüyorum.
Sıramızı tamamladık. Ve yine aynı şekilde. İkisini birlikte alıyoruz. Artırıyoruz. Düz olan ilmeğimizin arka kanadını alıyoruz ve artırmamızla birlikte. Sıralarımız bu şekilde birbirini tekrar ediyor. Kolay bir örnek. Artırma işlemlerini unutmuyoruz. Kapatma işlemine başlıyoruz. İlk ilmeğimizi yine arka kanattan çektik. Kaydırmayla kapattık. Hemen sonraki yaptığımız artırmanın ilmeğini kaydırmayla kapattım. Arka taraftan alıyorum. Kaydırma işlemi yaparak kapatıyorum. Kapattık. Arka taraftan alıyoruz. Kaydırma işlemi yaparak kapatıyoruz. Umarım anlaşılır bir video oldu arkadaşlar. Anlaşılmayan yerlerini yorum bölümünde sorarsanız, yazarsanız hemen yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Bütün destekçilerime, takipçilerime teşekkür ediyorum. Son ilmeğimi de yine aynı şekilde alarak iki kanadından kaydırdım. Tek zincirle kapattım. Kenar kısmımız bu şekilde duruyor çift aldığımızda. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günlerde kullanın.